Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Crow'la kupa kasacağız. Hemen o zaman başlayalım. Arkadaşlar bel e, ne savaş topu bakayım görevleri bir savaş topu atacağız. Bel bir elde e, tek tek hesaplaşma atacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar hesaba Crow çıktı, hiç beklemeyin. Bu arada burada ücretsiz rozet paketi var arkadaşlar. Bunları her gün alın yani. Bir günde ya hepsi gidiyor yani, kaçırmayın derim. Hemen açalım onu da bakalım neler çıkacak. Güzel. Crow'a emoji vermesi güzel oldu. Dynamike'a da iyi oldu. Bildiğiniz üzere eski Dynamike kostümü gelecek. Çok güzel. Onu bekliyoruz. Daha yirmi gün var ama. Nerede bu şey Crow'a? Burada. Hemen alalım. E, girelim hemen. Bir dakika. Ha. Tamam, hemen girelim. Evet, girdi. Oğlum elinize vereceğim lan, adam olun lan. Evet. İlk baş Spike'ı öldürelim. Spike çünkü Crow'un baş düşmanı. Evet, öldürdüler. Oğlum elinize vereceğim lan, elinize elinize. Olmadı bu ya. Bir dahaki el arkadaşlar tek hesaplaşma gideceğim, yapacak bir şey yok yani. Şu şuradan lan. Bunu siz istediniz lan. Bunu siz istediniz lan. İşte bu. Ya nasıl ya? Ya abi yön verdim. O çoyu. Yön verdim. E, dikkat et, eline vermeyeyim süperse. Yavşak ya. Yön vererek attım bir de. Pezevenge. Crow'un yenisi ya, onu almamışız. Spike beni alamaz. Spike'ın eline veririm. Lan kaç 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 kaç. Hadi lan. Aldılar ya. Karşı takımda eş olması çok kötü olmuş. Bizde de gidip kim vardı? Bizde de bizim de fena değil ama. Şunu hemen keselim. Gel lan buraya. Tamamdır. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Şuradan pas atmayacağım. Tek başıma atarım dermişim. Hemen verelim. Tekrar tabutçu da kaldı. Hadi lan. Şu ayıyı öldürelim hemen. Artık bunu da atamazsan çok fena sövüş var. Heh.
bir bir oldu, bakalım kim kazanacak. Tabii ki biz kazanacağız da. Heyecan yapmak için söylüyorum. Şunların üstüne şöyle bir Crow atlasın. Crow Reis. Atladı reis. Yok ya, maç onlarda. Maç onlarda. Şunu atalım. Adam olsunlar. <clears throat> Yusuf öldü ya. Evet, şu şeyi alalım. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız yakında e, bu videodan birkaç video sonra TikTok videosu gelecek. En komik TikTok video. Onları da pusuda bekleyin, çok komik olacak arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu beni motive ediyor. Güzel oluyor yani. Şunları maç uzatmaya kaldı ama ben kazanacağımızı düşünüyorum. İyice sinir etmeye başladılar. Şuradan. Gel buraya Nita ya. Öleceksin gideceksin zaten. Gerizekalı seni. Heh. Aldı pezevenk. Artık oradan da yersen zaten. Anlamıyorum ya. Hadi tabutçu lan. Buraya şöyle. Çok güzel. Çok temiz. Tabutçu. Ya eş ya eş ananın. Ve şimdi bindireceğim sikime seni bisiklet gibi. Ha işte berabere bitti. Ya hiç olacak iş değil hiç. Evet arkadaşlar, bir elde hadi be açılmadı. Bakalım ne ödül veriyor bakalım. Büyük kutu. Bir elde hemen e, tek hesaplaşma atalım Crow'la. Nasıl kupa kasılacağını göstereyim yani hızlı bir şekilde. Hatta e, hesaplaşma plus oynayalım. O daha zor çünkü. Hemen onda girelim. Arkadaşlar bu hesap cidden şanslı bu arada. Daha iki bin kupa olmasına rağmen hesapta bir sürü karakter var yani. Daha Rico yok ama Crow var. Çok ilginçtir. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Ölmeyelim. Alırsam proluğumu kanıtlayacağım. Hadi lan. Öl artık sen de ya. Oh. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir pro yani daha görülmedi benden başka. Nasıl aldım onu? Abi Crow başka ya. Crow başka. Crow oynaması çok seri bir karakter yani. Arkadaşlar bu arada ee, ya da sormayacağım ya, neyse. Şu koltuğu da biz mi kestik? Aynen biz kestik. Çok güzel. sekiz yük olduk. Oğlum elinize vermeye geliyorum lan, elinize.
Neredeler ama son, son iki adam kaldı. Orada da bir Jackie var. Jackie sen de git hemen. Şuradan Bull var. Bull'u da alalım. Öküzü de alalım şuradan hemen. İşte bu kadar. Ya bu kadar basit arkadaşlar kupa kasmak gördüğünüz gibi. Crow'unuz varsa bu kadar basit. Hemen Crow'a şey e, emojisini de verelim. Arkadaşlar bu kutuları biriktirmeyeceğim ya da açayım hemen videoda. Belki karakter çıkar. Evet, elli üç yazdı, çıkmadı maalesef. Önümüzdeki sezon Brawl Pass'i alacağım videosu gelecek yani kutu açılımı, merak etmeyin. Hemen Crow'la e, normal hesaplaşma da girelim. Tek yani plus olmayana girelim. Hemen başlayalım maçımıza. Burada da bir birinciliğimizi alalım. Güzel bir win'i win'le bitirelim videomuzu. Nerede şimdi Rosa? Evet burada. Rosa sen benimle takım olamazsın lan. Gel buraya. Gel buraya. Kaçıyor ya. Oğlum Rosa, bu kadar korkak mısın? Gel lan. Heh. Adam ol lan. Hemen şöyle sıkalım şuna. Arkadaşlar bu kadar seri. Crow ben senin ellerine vereyim. Diyecek söz bulamıyorum cidden. Diyecek söz bulamıyorum. Şuradan yine tek tek hesaplaşma plus gireceğim ya. Bir el daha girelim. Arkadaşlar ee, kime sormuşlar diye kime sormuşlar lan? Crow'a sormuşlar saçını hangi şampuanla yıkıyorsun diye. Crow da demiş ki seyretme lan seyretme dana demiş. Arkadaşlar Crow bu arada saçını Clearman'le yıkıyor. Ne şu şeyi alalım, Poco'yu. Poco'yu alalım. Poco gel buraya oğlum. Gel buraya gel. Arkadaşlar çok sinir olmaya başladım. Neyse. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde yani düşmandan kaçmanıza gerek yok o kadar fazla. Şurada hemen e, şeyini de verelim. Heh. Şunu da verelim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.